Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Of. Çok cringe oluyorum bunu her söylediğimde. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldin. <laughs> İlk defa evde yalnızım. Yaklaşık iki ay sonra. <laughs> Ufak update geçelim. En son video attığımda ben stajdaydım. Staj yapıyordum. Stajım bitti. Hatta sonrasında video falan da çektim ama hayata küsmüştüm ve video atmak istemedim. Çünkü aşırı negatif basıyordum her zamanki videolarım gibi. yirmi dişim çıkıyor. Aşırı canım acıtıyor. Hastayım. Yani yazın bugününde şu an bu şekilde duruyorum. Ve size video çekiyorum yani. İşte bu kadar iyi bir YouTuber'ım yani. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar iyi bir YouTuber olduğumu. Annemi evden kovdum. Çünkü zaten hepsiyle kavgalıyım. Bu yüzden de tek başıma duruyorum. Tek yakın dostlarım sizlere video çekeceğim. Yani videonun konusu bence çok eğlenceli. Doğum haritası. Yani doğum haritalarına inanıyor musunuz? Olay bu aslında. Ben inanmıyorum. Ama böyle garip şeyler çıktı doğum haritamda. O yüzden sizinle bunu tartışmaya geldim. Doğum haritası ile alakalı bilgisi olanlar da yorum yapabilir. Hani kendi doğum haritalarıyla alakalı falan filan. Tamam mı? Benim doğum haritamı eskiden yakın olduğum bir arkadaşım okumuştu, yapmıştı yani. O bununla ilgiliydi, fal falan da bakıyordu yani. Ama bana bedavaya bakmıştı. Şu an kendisiyle konuşmuyoruz. İnşallah bana büyü yapmıyordur. Çünkü bu işlerle de ilgiliydi kendisi. O yüzden şu an doğum haritama bakacağız. Yeah. What? Doğum günü ne zaman diye sormuş. Kendisi benim kaç yıllık arkadaşımdı. Bir tane mesaj geldi. Şu an doğum yazdım mesajlara. Sadece doğum haritasını bulabilmem için. Ve doğum harit doğum günümü bilmiyormuş kendisi mesela. Çok kırıcı bence. Neyse. Zaten doğum günümde de bana büyük bir kazık atarak aslında hediyesini vermişti. Sorun değil. Neler yaşadık ve bu mu koyar bize oğlum? Bu mu yani? Hiç, hiç sorun değil. Hayatı o kadar artık sallamıyorum ki. Hiç sallamıyorum ya. <laughs> Bence halimden de görülüyor. Ya! Suyun içine sinek girdi. <laughs> Neyse, ölmek istediğim için suyumu içeceğim. Hayatı sallamama evremi aileme de taşıdım. Hani dedim ki anneme mesela, hani bir gün ben ölürsem, sefer ayıbıymış neymiş. Başımıza ailecek çok felaketler geldi yani. Ölümdür. Ee, sonrasında hastalıktır. Yani babaannem kalp krizi geçirdi falan. Sonra dedem kaza yaptı falan. Bunu yazmıştım size de. Ölümle daha çok böyle haşır neşir olduğum için mesela bugün arkadaşımın annesi vefat etti. Ölüme bakış açım değişti. Bana korkutucu gelen bir şey değildi. Ve hani böyle çok hayatın içinden yani. O yüzden daha artık uzak hissettirmiyor bana da. Anneme dedim ki bir gün ben ölürsem abi <laughs> üzülmeyin yani. Çünkü annem kendini çok yıpratıyor. Yani üç kilo falan verdi bir haftada. Üzülme dedim. Çünkü benim ben orada daha mutlu olacağım. <laughs> Annem ne saçmalıyorsun falan filan kızdı tabii ki de. Ama durum bundan ibaret yani. Herkes olduğu yerde mutluysa olduğu yerde kalmalı. Olduğu yere gitmeli. İyi anlaştığımız mesajları gördükçe yine bir efkar. Bunu mu hak etmiştim hisleri. Kaderimiz buymuş. Karakteristik özelliklerini yazmakla başlıyorum. Bir karaktere sahip olduğumu düşünmüyorum ama başlayalım. Lezzetli yemekler, fiziksel konfor çok seven bir karakterim var.
Doğru. Sabırlısın ama inatçısın. Duygusal tepkilerde aşırılığa kaçtığın zamanlar var. Evet, çünkü bipolarım. Diğer aşırı olduğun nokta da korumacılığın. Aslında haritaya bakınca içindeki kişiyle dışındaki kişinin çok farklı olduğu noktalar yakaladım. Evet, çünkü kendi kişiliğime sahip olursam <laughs> evlatlıktan reddedilirim. Ya sen yansıtmıyorsun ya da daha keşfetmediğin özelliklerim var. Keşfetmek istemiyorum. Teşekkürler. Örneğin acayip duygusalsın haritaya göre. Katılmıyorum. Ben dünyadaki en umursamaz insanım. Kabuğunda yaşıyorsun ama insanlara çabuk bağlanıyorsun. Hatta insanlara çabuk bağlanıp <laughs> İnsanlara çabuk bağlanıp güvendiğin için çoğu zaman kabuğuna çekilip kendini korumaya çalışıyorsun. Artık yani bir kalp kırıklığını, bir hayal kırıklığını daha kaldıramayacağım için abi ben uzak durmak istiyorum insanlar. Genel uzak duracağım artık herkese. Yani uzak duruyorum zaten. Bunun sebebi de kırılmamak. Tamam mı? Kimse kırılmayı istemez abi. Ben bir tecrübeyi daha, dersi daha istemiyorum, tamam mı? Ben edindim, bilgiler edindim, tamam mı? Yeterli. Okey. Gönül işleri falan değil, tamam mı? Gönül işlerinde bir alakam yok. Orada o masada yokuz zaten. Ben artık mobbinge uğramak, zorbalığa uğramak istemiyorum. Bu da benim kendi kişisel tercihim, tamam mı? <laughs> Neden ağlayacak gibi konuşuyorum? Kendini korumaya çalışıyorsun. Düşüncede pratiksin, netlik olmazsa olmazın. Belirsizlikler, yarım kalmış hikayeler tam benlik. O yüzden buna katılmadım. Yani netlikler korkutucu bence arkadaşlar. Yani ben net olarak şunu istiyorum falan. Hiç bunu hayatımda kurmadım bu cümleyi. Çünkü ne istediğimi ben de dahi bilmiyorum. Net, net olamıyoruz. Zaten kim net olabilir ki abi? Şu <laughs> halimize bakın yani. Ne netliğinden bahsediyorsun? Yarına çıkacağımız belli değil. O yüzden netlik arayan insanlar bana aşırı şey geliyor. Net ol bana falan. Kanka yani yaşamak istemiyorum. Hayatım kötü. Yani sana nasıl bir netlik verebilirim bilmiyorum. Sadece survival moddayız diyor. Bana biraz anlayışsızlık geliyor o yüzden. Bu netlik arayışları falan. Herkesin hayatı sizin hayatınız gibi değil. Fikirlerinde acayip sabit gözüküyorsun. Bu da senin tartışması zor bir insan yapıyor. Çünkü savunduğun şeyden kolay kolay vazgeçmiyorsun. Çünkü düşüncelerim doğru ve her zaman haklıyım. Neden vazgeçeyim? <laughs> Aşırı cringe oldu. Fazla flörtözsün çünkü yenilik arıyorsun aşkta. Ya yok abi, ben bir şey aramıyorum ya, ben bir şey aramıyorum. Bak yemin ederim bir şey aramıyorum artık. Ben aşk aramıyorum. Ben e, para aramıyorum, tamam mı? Ben netlik aramıyorum. Abi ben sadece ölmek istiyorum. Bir şey aradığım yok yani. Hiçbir masada yokuz. <laughs> Hiçbir iddiamız, hayalimiz yok. Tamam mı? Ben bir şey aramıyorum kardeşim. Aradık da ne oldu? Aradığım zamanlarda ne oldu? Monotonluk canını sıkıyor. Hayır abi, ben monotonluğun gözünü seveyim. Yani alarmsız bir sabaha uyanmak mesela. Abi dünyanın en güzel şeyi de ne ya? Şu an mesela böyle boş boş duruyorsun. Saatler geçiyor falan. Saatleri takip ediyorsun. Yani bomboş durmak. Bu. Hayat amacım bu olsun artık, tamam mı benim? Bu. İş hayatında genel olarak iş bitirici, detaycı ve çalışkan biri olacaksın. Ama en küçük hatayı bile fark edip fazlasıyla eleştirici olacak birisin.
Çünkü abi benim dışında kimse iş yapmıyor, tamam mı? Hepsi bana kalıyor. O yüzden ben detaycı olmak zorunda kalıyorum. Ben işi bilsem de, tamam mı? Ben o işi bitirsem de yine eleştirilen ben, benim ama nedense, tamam mı? Yine de ben eleştiriliyorum abi. Sonra sen de eleştiriliyor olacaksın. Olacağım tabii abi, tamam mı? Bir inşallah eleştirici bir insan olurum da abi. Bana bu yapılan mobbinglerin karşılığını veririm birilerine. İnşallah. O günleri görmeyi nasip etsin Allah bize. <laughs> Çalışkan olmak bu arada dünyanın en gereksiz şeyi. Sonuçta hepimiz birileri için çalışıyoruz, doğru mu? Yani neden çalışkan oluyorsun ki? Saatini doldurmaya bak abi. Sen kimin için çalışıyorsun çünkü ve e, ne hakla çalışıyorsun mesela? Haklarını sağlayan bir şey yerde mi çalışıyorsun? Mutlu musun? Değilsin abi. Hakkını sağlayan bir yerde zaten yok. Tamam mı? Seni e, nasıl diyeyim, konfor alanında çalışabileceğin bir yer zaten yok. O yüzden saatini doldurmaya bak. Ben bir yerden sonra abi hiç umursamadım. Kendi iş yerimmiş gibi hiç e, bakmadım. Tamam mı? Sadece günleri sayıyordum, saatleri sayıyordum. Stajım bitsin diye mesela. Çalıştığım her yerde de böyle oldu. Çünkü çalışma hayatı dünyanın en kötü yeri yani. Hay- yani hayatını, saatlerini harcadığın, sırf geçinmek için harcadığın bir yer. Tamam mı? Mutlu ol, zaten hiçbir zaman mutlu olmayacaksın. Abi peygamberler mutlu olmamış. Biz mi mutlu olacağız? Yani mutluluk, abi mutluluk arayışı dünyanın en saçma şeyi bu. Böyle birkaç ana bakıp mutluyum falan da hissetmen aşırı saçma. Sen sadece o anki hazlarınla bir şekilde iyi hissediyorsun. Bu da beynin yine sana oynadığı bir oyun. Kötü hissetmek de beynin sana oynadığı bir oyun. İyi hissetmen de. O yüzden ikisinin arasında hiçbir fark görmüyorum abi. En azından ama mesela üzgün olduğun zamanlarda bunun gerçekçi olduğunu biliyorsun. Gerçekçi davranıyorsun çünkü. Hayatın gerçeklerini göz ardı etmiyorsun. Kaçmıyorsun bir şeylerden, üzgün hissediyorsun. Mutluluk da öyle mi abi? Anlık hislere kapılıyorsun sadece. <laughs> Bir doğum haritasında bu kadar sinirlenmem. Çok saçma geldi şu an. Neyse. Bu eleştirellik sadece başkasına karşı değil, kendine karşı da böyle. Zaten yani kendimi zorbalıyorum. Sosyal anlamda hizmet etmeyi, yardımcı olmayı seven birisin. Lanet olsun ki böyleyim. Lanet olsun ki yardımseverliğim var. Lanet olsun ki merhametim, fedakarlığım var. Bu yüzden de bu halde yapayalnızım. Tamam mı? İyi özelliklerim birkaç tane varsa hiçbiri bana iyi bir şey kazandırmadı. Zaten iyi bir şey kazandırsın diye yapmıyoruz bunları, tamam mı? Bunu ben de biliyorum. Yani bir insan yardım etmek seni iyi hissettirir bir birkaç saniyeliğine. Ama sana bir şey kazandırmayacaktır. Zaten kazandırması için de yapmazsın ama en azından yani bir insanlık beklersin değil mi karşı taraftan? O insanlık da nedir? Sana kötü bir şey yapmamasıdır. Kimse seni umursamaz yani. Herkes istediği gibi davranır. Bunda da kimse suçlu değildir senden başka. Çünkü enayi olan sensindir. Bu şekilde. Genelde böyle kişiler için psikolog ya da öğretmen olması gerektiği söyleniyor ama senin gelecekte ne olacağını bilemeyiz.
Ben de bilemiyorum kardeşim, o yüzden seni suçlamıyorum. Satürn balıkta, bu biraz ağır bir sınav senin için. Çünkü ruhsal olarak zorluklarım var ve olmaya da devam edecek. <laughs> Ne zaman bitecek ya? Doğum haritası, abi doğum haritası bana geleceği söylemesi lazım değil mi? Benim bildiğim şeyleri niye söylemiyor? Ne zaman biteceğini söyle bari bunu. Sinir oldum ya. Empatiyle sınanıyorsun. Oysa sorumluluk duygun empatiye kıyasla çok ama çok yüksek. Ve bu da senin e, aşırı fedakar biri olmana sebep oluyor. Çektiğin ruhsal sıkıntılar seni zorluyor olsa da kendine döneceğin bir zaman olacak ve bu zamandan sonra işler yoluna girecek. Ben baba ben. Ben kendi kişiliğimi bu arada kaybetmiş gibi düşünüyorum. Yani kendimi asla tanımıyorum. Ya zaten tanımamı beklemiyorum. Ortamdayız ama. Böyle konuşuyoruz ediyoruz mesela birileriyle. Akrabalarla mesela. Ben bile hani ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl diyeyim? Yaptığım mesela söylediğim şeyler falan sanki kendi ağzımdan çıkmamış gibi. Yani kendimi böyle şaşırıyorum falan bazen. Hani dünyanın en saçma şeyi mesela bir gün oturuyorduk, tamam mı? Babaannemlerdeyiz. İncir yedik, tamam mı? Ben inciri <laughs> basket atmaya çalıştım uzaktaki bir yere ve duvara yapıştı. Herkes bana baktı. Mesela bunu neden yaptım? Kafandaki böyle anlamsız düşüncelere uymak falan. Yani biraz eğlence arayış galiba. <laughs> Çok saçma hareket. Partner olarak zeki ve güvenilir birini arıyorsun. Derinlerine inecek birini bekliyorsun. Hayır. Hayır, aramıyorum. Aramıyorum. Hayat boyu acı çekerek büyüme gibi bir potansiyelim var. Yani her zorluk sana çok güzel şeyler getirecek ama her güzellik bir zorlukla gelecek. Tadımız fena kaçtı. Tat, tat fenasal kaçtı burada. Tabii bu zorluklarla hep tek başına çıkmıyorsun başa. Etrafında sana destek veren üç kişi olacak her zaman. Annem, babam, kardeşim. Ben değilim. Aralarında ben yokum. <laughs> Ben kendi zorluklarımla başa çıkamadığım için destek olmuyorum kendime. Sanatsal olarak geliştirebilirsin kendini çünkü bu yönün çok kuvvetli. Podcast veya sosyal medya içeriği üretmek gibi dallarda çalışma yapabilirsin ki hatta şarkı sözü yazabilirsin. Çünkü sanatsal olarak kullandığın dil güçlü. Sanırım bu tarafına daha hala yönelmedin. YouTube çekiyoruz dostlarımıza. Buradan tuttu bak. Sanki doğru lan birkaç şey. Kesinlikle bilgi yaymak senin yapabileceğin en iyi işlerden biri. Akademisyen olacaksın gibi hissettim ben. Devletin açtığı kadrolar öyle hissetmedim. <laughs> Duyguların çok yoğun ama kaçıyorsun ve yalnız kalmayı tercih ediyorsun. Çünkü güvende hissetmeyen bir yapın var. Ya zaten Türkiye'deki herkes böyle değil mi abi? Genç, şu anki genç böyle yani. Kimse kandırmasın kimseyi. Hepimiz böyleyiz. Tamam mı? Yalnız değilim o yüzden. Eş adayın muhtemelen kova, ikizler veya terazi olacak. Tadımız kaçtı. İkizlere kaçmadı bu arada. Teraziye kaçtı benim tadım. Kovayı bilmiyorum da. Yine eş adayın bir öğretmen, terapist ya da kendi işini kurmuş biri, birisi olması çok olası. Bu arada terapistler <laughs> yani halı yıkamacıları falan yapıyor. Terapistler ve psikologlar lütfen benden uzak durun.
Travma oluşturuyorlar. Şaka yapmıyorum. Belki de benim sağlık yıkamacıydı yani <laughs> bilmiyorum ama. Psikolog arkadaşım vardı. Bak yemin ederim psikolojisi benden daha bozuk. Ve benim psikolojimi daha çok bozdu verdiği önerilerle. Yani sürekli kendimi suçlu hissettiriyordu bana. Ve hani şöyle. Mesela ben ona bir olay anlattığımda işte kendini ezdirme falan filan öneriler yapıyor ya. Biz onunla aynı olayı yaşadığımızda beni suçluyordu abi. Senin o zaman katkın ne tam olarak? Yani senin dediğin şeyleri sen kendin uygulamıyorsun. Böyle kişilerle sadece e, profesyonel olarak bence yakın olun. Asla <laughs> duygusal ilişkiler kurmayın. Arkadaşlık olarak da söylüyorum bunu. Ya tabii sözüm, sözüm meclisten dışarı mı değil abi. Herkese söylüyorum bunu. Tamam, psikologlar psikolojisi bozuk insanlardır. Devam. Partnerin sana zihinsel özgürlüğünü verecek. Yani yalnız da kalabileceğin ama beraber olup yanında en derine inecek biri olacak. Friends to lovers vibe'ı gibi kanka kalsın. Arkadaşından sevgili olmaz. Arkadaş başlangıçta da arkadaştır, tamam mı? Sonunda da arkadaştır. Sen arkadaşına yan gözle bakıyorsan sen iğrenç bir kişiliksin. Şöyle bir şey var ya internette. Gece erkek arkadaştan gelen seninle bir şey konuşmam gerek bildirimi. Çok kötü. Aşırı kötü ya. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Ruh hali dalgalanmalarım ve duygusal karmaşıklığım var ve durum ani duygu değişimini tetikleyebilir. Herkes de böyle abi. Herkes böyle. Kimse kimseyi kandırmasın ya. Ben raporlu, e, tescilli bir bipolarım diye. Sizin de böyle olduğunuz gerçeğini değiştirmiyor yani. Tamam mı? Herkesin psikolojisi bozuk. Sadece ben e, doktor onayı aldım. Özgüvenin başarıya yönelik harcamalarında hep tutarlı. Özgüvenim yok. Başarım yok. Harcamam yok. Artık hiçbir harcama yapmıyorum. Çaba harcayanlara başarılar. Öyle bir şey var değil mi? Kalıpların dışında bir yapım var. Ayrıca cinsel hayatım bastırılmış. Aşk hayatım marjinal. Panseksüel ya da biseksüel olma eğilimin olduğu gözüküyor. on sekiz yirmi bir yaşında ilk depresif ataklarını yaşıyorsun. Bir süre durulmalar var. Nerede tam olarak o durulmalar? Yani merak ettim tam olarak nerede olduğunu. İnşallah yaşarız o durulmaları. yirmi yedi yaşına dikkat etmen gerek. Genelde yirmi dokuz yaşında çıkan bu atak sende yirmi yedide gözüküyor. Çok fazla karanlık geçecek yirmi yedi yaşın. Oğlum bu doğum haritasında ne hep kötü şeyler söylüyor ya. Bak durduk yere tadımı kaçırmayın. Zaten tadım bozuk. Vallahi yeter ya. Yeter. Ölecek miyim? Ne yapacağım acaba ya? yirmi yedi yaşında çok karanlıkmış. Allah Allah. Işığımız mı sönecek? Ampulümüz mü patlayacak? Bastırdığın duygular patlayacak. Bu zamanda çöküş hissedeceksin ama yirmi yedi yaş senin yeniden doğuşun olacak. Çünkü yirmi yediden sonra yolun tamamen değişiyor ve içinde sakladığın, bastırdığın ve var olan her şeyini özgürce yaşamaya başlıyorsun. Yani galiba kendimi öldüreceğim, öyle anladım. Muhtemelen yirmi dokuz yaşında evleneceksin ya da karşına bir evlenme fırsatı çıkacak. Eğer bu fırsatı istemezsen otuz beş otuz yedi yaşlar arasında ikinci bir evlilik ihtimali var. Bu da olmazsa bir daha evlilik gözükmüyor. Oğlum ben otuz yedi yaşına kadar yaşayacağım mı ya? Bak bu fenasal tadımı kaçırdı işte. Asıl bu tadımı kaçırdı. Ben evlenmek istemiyorum.
Çünkü neden evleniyor insanlar? Çocuk yapmak için. Ben çocuk yapmak istemiyorum. Rayından çıkmış dünyaya ben kendimden bir parça vermek istemiyorum. Teşekkürler. Çocuğumun iyiliğini düşündüğüm için, çocuğumun geleceğini düşündüğüm için onu doğurmayacağım. Böyle bir şey vardı ya, katılıyorum bu yoruma. otuz beş otuz yedi abi sarmaz ya. Yeter yani. Çok fazla bu. Özetle kariyerinde başarılı olacaksın. Hiç inandırıcı gelmedi biliyor musun? Akademisyen olmak istersen çünkü müthiş bir öğretmen enerjim var. Akademisyenlikte çok kolay yükselebileceksin. İnsanlarla iletişimi kolay ile insanlarla iletişimi çok kolay kurabiliyorsun. <laughs> Kolay iletişim kuruyormuş. <laughs> Ay öyle böyle patlatmadı ya. Ben iletişim kuruyormuşum. Hem de çok iyiymiş. Lan hiç güleceğim yoktu kanka. Çok iyi güldürdün beni. <laughs> İnsanlarla iletişimi çok kolay kurabiliyorsun. Ama güven noktasında aynı şekilde değilsin. Öz disiplini ve direncini her zaman yüksek tutman gerekiyor. Zorlukları karşısında yeteri kadar sağlam kalabilirsen, yani vazgeçmezsen krallar gibi yaşayacaksın. Eyvallah. yirmi yediden sonra özellikle. Oho baba, ben yirmi yediyi bekleyeceğim ya. Ee, iyileştirme ve şifacı <laughs> olma var. İyileştirme şifacı. Aynen. İnşallah kendime de uygularım bunu kanka. Her konuda insanlara iyi gelebilirsin. Zaten sorunumuz bu değil mi? Başkalarına iyi geliyoruz. Kendimize iyi gelemiyoruz. Sorun bu zaten baba. Çok kötü. Ayrıca sosyal açıdan geniş bir arkadaş. <laughs> Ayrı... Ayrıca sosyal açıdan geniş bir arkadaş çevresi diyor. Allah aşkına bunu yazan arkadaşım bile şaşırttı beni yazmış. Bu yoruma. Geniş arkadaş çevresi. Aynen. Çok komik. Çok komikti yani. Hiç güleceğim yoktu. Kardeşim tişörtünü çaldım. Nasıl? Hogwarts. Hogwarts'taki evinizi aşağı yazın. <laughs> Bu videoyu izleyen e, yoldaşlarım, can dostlarım, teşekkür ederim. Ben olsam izlemezdim beni. <laughs> Ben olsam sevmezdim beni falan. Çok sinir bozucuydum bu videoda. Çünkü hastayım, tamam mı? Üzerime gelme. Kimse. Konuşmam da normalde böyle gıcık değildir abi. Tiki kız gibi konuşuyorum. Bak kendime sinir... <clears throat> Evet. Ben namaza başladım yeniden arkadaşlar. Yani şu an kılamıyorum da. Ve dualarımı kabul etsin diye kılıyorum. Evet, bu sefer kendime dürüstüm. Allah dualarımı kabul etsin diye namazımı kılıyorum. Her namazdan sonra ölmeyi diliyorum. Eğer gerçekleşirse dileğim haberiniz olur zaten. Ve hani tavsiyemi ona göre uygulayabilirsiniz. Namaz kılın bence. Çok önemli. Kozmik enerjim ne yayılmış? Venüs'ten. Dile sekiz Ağustos'ta mesela dileklerimiz gerçek oluyormuş. Mesela o fırsatta değerlendirdim. Tabii isteyeceklerimi istedim. Venüs'ten, Allah'tan, enerjiden bir şeyler. Böyle fırsatları kaçırmayın bence. Önerimdir.